Selam arkadaşlar, scainter Crypto kanalında hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir uzay oyunuyla karşınızdayım. O iki bin yirmi iki galiba böyle uzay oyunlarıyla, gemi oyunlarıyla vesaire gerçekten çok geçecek gibi gözüküyor. Hem B S C ağındaki gemili oyunları biliyorsunuz, hem de wax ağındaki gemili, hatta uzaylı oyunları, kart oyunları da biliyorsunuz. Tıklamalı bir oyuna benziyor. Yani kart oyununa benziyor. Çok efor sarf edeceğimiz bir oyuna benzemiyor. Oyun henüz çıkmadı zaten. Hep beraber şimdi birazdan Unlinked'ın ön incelemesini vesairesini yapacağız. Oyun neden çıkmadı, çıkmamışken bu kadar, e, öncesinden videosunu atıyorum, onu da söyleyeyim sizlere. Oyunun paket satışları vesaire içeride trade'lere döndüğü için trade'den anlayan arkadaşlar için, eğer duymadıysa bundan haberdar olup içeride anlayan kişiler için söylüyorum. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Birazdan zaten atomichub'tan satışların nasıl sıklıkla yapıldığına vesaire bakacağız. İsteyen insanlar da gelip burada bakabilsinler diye yap, e, paylaşıyorum bunu. E, çok tatlı, bence güzel bir siteleri var bu arada. Tam böyle gemiye uygun, şey, uzaya, e, hakim bir çalışma olmuş. Gayet benim hoşuma gitti. E, developers'ları gayet güzel. Bu bir oyunu hatta yanlış hatırlamıyorsam oyun sahipleri hala bat-, şey, kazanç elde ettiklerinden sonra bile hala oyun sahipleri uğraşıyordu. Publishers'ı da arkadaşlar Alcor, Wax, atomichub, zaten hepiniz bunu biliyorsunuzdur. E, burada oyun hakkında vesaire About Us daha fazla bilgi falan vermişler. Bu şekilde panelin aşağısında da ise kontak kurabileceğimiz, e, bölüm var, bizleri bekliyor. Maili vesaire girdiğimizde sizlerle iletişime geçeceğini söylüyorlar. Şöyle white paper'a da geçmeden önce gelin bir Twitter'larına bir bakalım. Ne durumda, nasıl bir bot var mı vesaire. Bunları bir inceleyelim. Bildiğiniz üzere çoğu oyun bot kullanıyor ama burada dört bin takipçili ve on like almış. Çok fazla bot olduğunu düşünmüyorum çünkü, e, çekilişleri vesaire burada vardı. Hatta bazı postları gördüğünüz gibi fena like almamış. E, burada kazananları falan filan da açıklamışlar. Oyun güzel, böyle çalışmaları gayet güzel gözüküyor. E, tutabileceğini düşündüğümüz oyunlardan tabii ki de bu da ama hiçbir şey belli olmaz. E, atomichub tarafından zaten verify almış bir olay. E, Atomic Hub'da, yani Wax'andaki arkadaşlar diğer B S C, diğer ağlara göre biraz daha oyuncu, oyunların kaçma ihtimalleri daha düşük bildiğiniz üzere. Wax ağında oyun çıkarmak gerçekten meşakkatli ve zahmetli işler. Verify almanız gerekli, bir şirket tarafından büyük bir yatırım, hani bir kazanç verebileceğiniz, dolandırılacağımız herhalde Wax'a o konuda gerçekten çok güvenli. O konuda Wax ağını çok seviyorum ve satışları, ön satışları gerçekten çok iyi. Oyunlar biraz daha basic olsa da diğer ağlara göre bence gayet, hatta gelişe gelişe oyunlar daha güzel çıkmaya çalışıyor diye düşünüyorum ben. Hep birlikte gelin bir de white paper'ına bakalım oyunun. Oyun arkadaşlar, e, ilk white paper'ına girdiğimiz anda güzel bir teaser bizi karşılıyor. Ona da birazdan kısa bir şekilde bakarız.
Ee, ekibin bilim kurgu hikayelerinden etkilendiğini ve çok sevdiklerini söyle, söylüyor ekip burada ve buna dayalı bir oyun çıkarttıklarını söylüyor. Yani kısacası insanlığın dayandığı fiziksel ve teknolojik bağlantılar aniden yok olduğunda, bozulduğunda ne olacağını oyun bize hayal ettirmeye, bir nevi R P'sini yaptırmaya çalışmış. Oyun şu anlık bir masaüstü kart oyunu olarak gözüküyor ama birazdan Metaverse'lerinden vesaire de bahsedeceğim. Böyle bir planları var. Tabii ki de birazcık uzun bir süre sonra. Hep beraber de Unlinked teaser'ına bir bakalım arkadaşlar. Ben de şu an ilk kez sizlerle izliyorum bu arada. White paper'ını okudum daha öncesinden ama teaser'ını birlikte bakalım diye, daha doğal tepkim olsun diye izlememiştim. Evet, uzay tabii ki de bizi karşılıyor. Şöyle birazcık ileriye alalım. Sizlerden filan sizlerden bahsediyor. Yaşamak için kurmamızı söylüyor. Gayet bu arada gerçekten böyle bir dizi, bir film, bir sinema filmi gibi gözükmüyor mu sizce? Bence gayet güzel gözüküyor. Evet, burada da bizim oyunu oynayabilmemiz için gereken basic kartından bahsetmiş sanırım. Gayet güzel bir outro'suyla bizi diyor. Q iki iki bin yirmi ikide çıkacağını söylüyor. Yani benim tahminimce Q iki dediği de Nisan'ın ortalarına doğru çıkacağını düşünüyorum. Bu benim kendi tahminim. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü beklediğim çoğu projenin çıkış tarihi Q iki Nisan, o tarihlere dayalı. Nedense herhalde bilmiyorum nasıl denk getire, denk mi geliyor ya da bir, bir şey mi var bilmiyorum ama hepsinin hemen hemen, e, çıkacağı dönem Q iki arkadaşlar. O yüzden ben de onlarla birlikte bunun da çıkış tarihini öyle görüyorum. Arkadaşlar oyunun birinci, yani aşama bir erken oyunu şu şekilde. Birazdan bir de Metaverse'ünden bahsedeceğim ama çok üstüne dayanmayacağım Metaverse'ün. E, oyunu, e, her oyuncu başlangıç desteği satın alabilmek için daha sonra aynı iş kullanabileceğini söylüyor. E, burada bizim önemli olan, az önce ben tekrar bakmıştım. Her sözleşme oyuncuların seçtikleri görevi tamamlamak için başlangıç destesinden üç kart kullanmalarına izin verecektir diyor burada bizlere. Yani bu da ne demek oluyor? Bu kartlardan ikisi standart, ak-, e, ikisi standart aksiyon ve veya nesne kartları, üçüncüsü ise karakter karak-, karak-, şey, karakter kartı olacak. E, bu son zamanlarda zaten bildiğiniz üzere Goldman'de vesairede o tarz oyunlarda da böyle üç, üçlü, ikili, dörtlü token o halinde geliyor arkadaşlar. Bunlar bir yandan tabii ki de daha güzel oyunun uzun süre gitmesine, e, fayda sağlıyor ve aynı şekilde yakım işlemleri vesaire hem kolay hem de daha fazla olacağı için kazancımız da yani her zaman bildiğiniz gibi, her zaman olmasa da tabii ki de ilk gelen oyuncuların bu süreçte oyun hype'landığı zaman kazançları ve oyun sürelileri de artmış olacak bu şekilde. Oyunda tabii ki de üç tane vardı. Onlar da şu şekilde. Yani bu üç ile birlikte harekete geçecek arkadaşlar. Oyunda şöyle bir şey de var. Ödülün üç miktarı farklı, e, ödülleri oyun şu üç şekilde dağıtıyormuş.
Ee, ne kadar fazla kartımızı gönderirsek, yani tamamında oyunculara karşı gelen bir ödül seviyesi üç puandan birisi kusursuz, ortalama ve düşük gelirler olarak size vereceğini söylüyor. Görevin süresi diğer bir değişiyor diyor. Görev ne kadar uzun olursa bir oyuncunun kazanabileceği potansiyel ekonomik ödüller de o kadar fazla olacakmış. Aynı şekilde sağlık seviyesi ve sağlık seviyesi jeton ve e, bir sözleşme zaten düşük potansiyel ödüller ise daha az alacaktır. Yani uzun uzun gönderdiğimiz göreve göre kazancımız e, az gönderdiğimiz süreye göre daha da az olacaktır tabii ki. Ne kadar az gönderirsek süre olarak o kadar az kazanç sağlayacağız. Uzun gönderdiğimizlerinki tabii ki de bize daha fazla kazanç sağlayacak. Arkadaşlar kartlar bölümünde ise şu anlık henüz bir şey yok. Ee, hem dijital hem de masaüstü tahsil bir kart oyunu. Zaten daha önce de söylemiştim. Uzay oyunlu bir kart oyunu olacak ve daha sonra açıklanacağını söylüyor. Birazcık video için bunu da beklemiştim. Hani white paper gerçekten çok fazla bir bilgi yok. Oyun daha çıkmasına falan bayağı var. O yüzden biraz bekleyip çekmek istedim ama hala white paper en azından eskiye nazaran birkaç bir şey daha geldi. Burada da oyunun Metaverse olayından bahsetmiş. Şu anlık kart oyunu ama burada detaylı olarak da e, Metaverse'ünü nasıl geliştireceklerini vesaire bizlere anlatmışlar. Oyunun Q birine geldiğimizde arkadaşlar e, proje lansmanı yapıldı aynı şekilde. Hatta şöyle bir Türkçeleştirmeden bir çıkaralım. Golden Frames drop'lar, bunlar zaten atomichub'ta vesaire e, şu an olması gerekiyor. Drop'lar bunlar da tik almış. Ben en son baktığımda tikleri yoktu arkadaşlar. Bunların da whitelist sale'i, bunları kesinlikle e, oyunla ilgileniyorsanız e, bunları almaya çalışın derim. Bildiğiniz gibi whitelist'iniz olduğunuzda hem önceden almış oluyorsunuz. Belki tabii ki de her projenin farklı oluyor ama hem ucuzdan alabilirsiniz. Ucuzdan alıp pahalıya satabilirsiniz. Ayrıyetten de ön hak olduğu için herkesten önce siz sahip olabileceksiniz. Oyuna daha ucuz bir şekilde girebilirsiniz. Eğer oynamak isterseniz ki bu aldığınız şeyleri de açabilirsiniz. Açtığınız şeyde de daha farklı rarity'de çıktığı zaman da kazancınız iki üçe belki beşe ona bile katlanabilir. Belki de hiç katlanmayabilir. Bunları lütfen unutmayın. Q ikide şu an gördüğünüz gibi henüz hiçbir şey yok ama önemli olan bizim beklediğimiz yer Q iki. Oyun Q üç, Q dörde kadar gidiyor. Şu an Q dört ve Q üçte bir şey yoktu. Evet, şu an az önce de dediğim gibi Metaverse'ünü Q üçte test edeceğini söylüyor. iki bin yirmi üçte de bir şey yoktu sanırım. Aynen öyle. Burada da Wax'tan vesaire bizlere bahsetmişler. E, değinmem gereken çok önemli noktalar var mı diye tekrardan bir bakıyorum. Evet arkadaşlar, bahsetmem gereken bir nokta daha vardı. Oyunda dediğim gibi az önce sizlere saymıştım. Tahılımız var arkadaşlar. Bu Türkçeleştirmiş hali. Lütfen onları unutmayın. Daha farklı isimlerde de oluyor olabilir. Her oyuncunun oyuna girmesi için kullanması gereken yiyecek kaynaklarından birisi. Yani bu olmazsa oyunu e, kul-, oyuna girme, giremiyoruz arkadaşlar. E, her işlem kaynağın bir kısmını tüketir ve stoklar bittiğinde yeni işlemler mümkün değilmiş. Oyun başladığında tüm Green oyuncuların ellerine teslim edecek ve daha fazlası oluşturulmayacakmış. Tahıl bu şekilde döngüsel ekonomide. Ve bir de plazmamız var. Kayıp ve kazançlara dayalı olarak oyun sırasında tüketilen oyuncunun sağlığını temsil ediyor. Sağlık düşerse oyuncuların ödülleri de düşer. Az önce sizlere ödül kazanç sisteminden bahsetmiştim. İşte ne kadar süreli gönderdiğimizi bildiğiniz gibi daha uzun süre gönderdiğimizde canımız o kadar fazla gideceği için canımızın çok yani canımızın gönderdiğimiz süreyle e, eşit veya fazla olacağını olması gerektiğini düşünüyorum ki öyledir de zaten. Oyun başlarında tüm lazım oyuncularını teslim edecek ve daha fazla oluşturulmayacakmış. Son olarak da keskin var. Kar bağlantısız dünyanın para birimi tesis eder ve elde edilen sonuca göre her oyuna görevin sonunda oyunculara günlük bir havuz oluyormuş. Ve Unlinked yeni kartlar ve alıştırma, mülk satın alma gibi tüm eylemlerin gerçekleştirmek için kullanılabilir. Bunu da oyun içindeki parayı döndürmemiz açısından, yeni şeyler almamız açısından da bu kullanılacakmış arkadaşlar. Ee, oyunumuzun white paper'ı gördüğünüz gibi çok detaylı değil. Ee, sizlere elimden geldiğince de bahsetmeye çalıştım. Umarım buradan da e, bunu da çevirebiliriz aslında. Bunu da bir bakabiliriz. E, hemen ondan da bir bahsedelim. Burada da arkadaşlar bizlere oyun iki kartlar hem genel yani herkes tarafından kullanılabileceğini bir fraksiyon fraksiyonu aynen özel olacakmış. Burada da bize önemli noktası ise şurası. Ee, böylece her oyuncu oyuna bağlı olmayan bir sharp olarak başlarken, yani herkes basic bir şekilde başlarken belirli sayıda kart biriktirdiğimizde e, belirli bir hizip içinde kendi destemizi yapmaya olana, olanak sağlayacağını söylüyor. E, bunun şekilde arkadaşlar bunu yapmayı seçersek muhtemelen görece bir bonusla ödüllendirilecekmişiz. Ancak bu yön oyunun ve toplumun nasıl geliştiğine bağlı olacağını ve daha ayrıntılı bir şekilde geliştirilip bize daha detaylı bir şekilde söyleneceğini söyleniyor. Yani burada herkesin yaptığının farkını, herkesin yaptığının dışında kendimize yaparak ödüller alabiliriz ama bunlar tabii ki de çok daha detaylı bir şekilde şöyle e, yapılacağını söyleniyor. Burada da faktörlerden, fonksiyonlardan falan bahsetmişler bize. Bunlar da İngilizce çevirilerek yani orijinali aslında. E, oyun bu şekilde. E, dediğim gibi son olarak da sizlere Unlinked'ın anlık olarak bir satışlarının nasıl gittiğine, nasıl döndüğüne, trade'ine bir bakalım. Burada arkadaşlar sabah ben şu an videoyu çekerken saat sekiz olmuş. En son bir saat önce satılmış yirmi altı dolara, yani yirmi altı yirmi altı satışlar hala dönüyor. Dediğim gibi en başladığı videonun trade'ini vesaire döndürebilirsiniz arkadaşlar. Anlayan insanlar için söylüyorum tabii ki de bunu. Hani bilmediğiniz gibi ya bilmiyorsanız eğer gelip buraya direkt para yatırıp bunları alıp hani satmayı, pahalanmasını falan o tarz şeylere girmeyin lütfen. Ee, burada da en son işte en dolar en ucuzlarından birisi de olsa bile yirmi altısında satışlar dönüyor. Bunun tabii ki de whitelist'te olacak arkadaşlar. Discord'larına girip kesinlikle katılmayı unutmayın eğer bunlarla ilgileniyorsanız. Discord ve oyunun web sitesi white paper'da hepsini açıklamalar kısmında bırakıyor olacağım. Oradan da gidip inceleyebilirsiniz kendiniz daha detaylı bir şekilde. Sizlere de bu şekilde marketin, her oyunun böyle sizlere marketini göstermek istiyorum. Ben en azından videoyu çekerken ileride baktığımda hem ne kadar değerlenmiş ya da ne kadar değersizleşmiş onları görmeniz adına gelip bu videoyu tekrardan açıp bakabiliyor olacaksınız. Oyun da bu şekildeydi.
En sonunda dediğim gibi satışlar gayet gün içerisinde oyun çıkmamış bir oyuna göre bence gayet güzel ve yeterli olduğunu düşünüyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar Discord'uma gelebilirsiniz. Twitch yayınları vesaire de yapıyorum. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Bundan birkaç önce şey birkaç video önce e, çekiliş videomuz vardı. Video zaten çekiliş üstüne yazıyor. Ona katılmayı kesinlikle unutmayın. Sonraki videolarda da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.